Efendim herkese merhabalar. Bugün 24 Haziran Salı. Türkiye'de ve dünyada insanlığın ve insanımızın hayatını etkileyen, yerleşik medyada çoğunlukla yer almayan ve yerleşik medyada da yer alan bazı önemli haberlerin, yerleşik medyadaki bazı önemli diyorum, hepsi önemli değil, detaylarını, perde arkasını, perde önünü sizlerle paylaşacağız. Diğer adıyla, eski tabirle günün yorumunu yapacağız. Ne oldu, ne bitti Türkiye'de ve dünyada? Şöyle kısaca bir baktığımızda arkadaşlar, Türkiye için tehlike çanları başladı. Çok net söylüyorum. Tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Ne oldu diyeceksiniz. Bugün İngiliz hükümeti Ulusal Güvenlik Stratejisi 2025 adlı bildirgesi, belgesini yayımladı. Belgeye baktım, yani korktum. Neden korktum? Çünkü dünyada hepimiz biliyoruz, dünyada bugün akan kanın sebebi son 300 yıldır akan bütün kanın her savaşta temelinde İngiliz siyaseti vardır. 300 yıldır insanlığın kanını akıtan bu İngiliz devletidir. Büyük Britanya İmparatorluğu. Şimdi İngiliz hükümeti bu 2025 Ulusal Güvenlik Stratejisi'nde bize saldıracağını falan belirtti. Hayır, diyor ki tehlikeli bir dünyada İngiliz halkı için güvenlik başlıklı bölümde diyor ki Türkiye İngiltere için kilit bir ortaktır. Bu şu demek arkadaşlar, İngilizler Türkiye ile bazı konularda anlaşma yapmış gibiler. Şu anda İngiliz savunma sistemi ve ordusu dökülüyor. Bakın bütün Batı orduları dökülüyor. Kıta Avrupa'sının savunma sistemi diye bir şey yok. Savunma sanayi diye bir şey yok. 20. yüzyıl savunma sanayi var onlarda. İşte roket namlular, makineli tüfek namlular veya işte 20. yüzyıl savaş araç gereçleri. Ama 21. yüzyıl hibrit savaş araç gereçleri konusunda çok gerideler. Ha bu mesafeyi kapatır mı? Elbette kapatırlar. Fakat onlar bu mesafeyi kapatınca biz daha başka bir mesafeye ulaşacağız. İngiltere ve Avrupa'da 21. yüzyıl savaş konsepti ve hibrit savaş teknolojileri konusunda Türkiye'nin çok gerisindeler. İngilizler bunu Ulusal Güvenlik Stratejik Belgesi'nde dile getirdilerse Türkiye'de bazı konularda anlaşma yaptılar ve birçok konuda da Türkiye'yi anlaşma masasına çekecekler. İngiltere %99 karlı çıkmadığı hiçbir anlaşmayı imzalamaz gönüllü olarak. Gönüllü olarak buna dikkat edelim. Tekrar söylüyorum. İngiltere, İngiliz Kraliyeti veya Birleşik Krallık veya Büyük Britanya İmparatorluğu Anlaşma oturduğu masada %99 karlı çıkmazsa hiçbir anlaşma metnine imza atmaz. İngilizler diğer Batılılara göre imzalarına sadıktırlar, onu söyleyeyim. Diğer Batılılara göre, yani bizim gibi değiller. Bizim zekatımız bile almazlar ama kıta Avrupası ve Amerikalılar gibi sözlerinin yani anlaşma zaptı altına aldıkları hiçbir sözünü bazen geride bırakmazlar. <clears throat> Şimdi benim hemen aklıma şu geliyor. Tamam, Türkiye kilit bir müttefik. Güvenlik için sırtımı dayanıyorum. Güvendiğim tek adam. Ve hatta şunu da söylüyor. Avrupa içinde, NATO içinde diyor, kilit bir ortaktır. Güzel. Türkiye kilit ortak. Türkiye'ye bu kadar güveniyorsun. Canını, malını, namusunu, devletin, rejimini, kraliyet aileni emanet ediyorsun da. Peki Türklere güveniyor musun? Elbette hayır. Ne demek istiyorsunuz Erdal Bey? Türkiye'ye bu kadar güvenip stratejik ortaklık arayışları içerisinde olan İngiltere, Türk halkına en zor vizeyi veren ülkelerin başında geliyor. Sen bana güvenmiyorsun, benim devletime güveniyorsun. Bana göre bizim devleti şu anda yönetmekle görevli olan kamu görevlileri ve hükümet bu konuyu da masaya koymalı. Eğer biz bir kader birlikteliği varsa bu anlamda ortak savunmada, o zaman sen bu seyahat birlikteliğini de sağlamalısın demesi lazım. Şimdi sıradaki haberimiz arkadaşlar, başladığı günden beri biliyorsunuz ben bir tiyatrodur diyordum. Bana çemkirenler, hakaret edenler, küçümseyenler, troller, her tarafı yalaka tarafı ve küfürbaz tarafında trolleri, İran Rafizilerin içimizdeki sızıntılar, Türkiye'deki normal güncel adıyla İrancılar hep bana çemkirdiler, hakaret ettiler, hakaret ettiler, onlara iade ettim. Yani hakaret umurumda değil. Ama ne oldu? 12 günün sonunda Trump ne dedi? Başından beri işler kontrolünde dedi. Ve 12 günlük Siyonist Molla ile Siyonist İsrail tiyatrosu bugün bitti arkadaşlar. Bitti ve maalesef burada ağır faturayı İran halkı ödedi. İran Sağlık Bakanı Muhammed Rıza Zaferkendi bugün yaptığı açıklamada 600 civarında 606 tane şehit olduğunu, ben İranlı sivillere ölü demem, ölü demeye dilim varmıyor. Onlar Müslüman insanlar, bizim kardeşimiz. Bizim derdimiz Siyonist Molla rejimiyle. Yani her Müslüman Siyonizme karşıdır ve İran'daki Molla rejimi de Siyonizmin ortağıdır, partneridir. 606 tane şehidimiz varmış, şehit varmış İran'da. Şehidimizdir arkadaşlar, Müslüman. Öldürülen her Müslüman bizim veya hayatta olan her Müslüman bizim kardeşimizdir ve düşman tarafında da katledilince o bizim için şehittir.
Ve yüzlerce yaralı var. Öbür taraftan Siyonist terör örgütü İsrail'in yaptığı açıklamaya göre ise 28 vatandaşları ölmüş. Ben yüzlerce olduğunu biliyorum. O kadar söyleyeyim ama net rakam söyleyeyim, yüzlerce olduğunu biliyorum. İsrail bunlara peyderpey işte sözde enkaz kaldırdıkça ölü sayısının arttığını söyleyecek. Tabii o zaman da ateşkes veya olduğu için hiçbir halt edemiyoruz deyip kamuoyuna karşı Netanyahu kendini şey yapacak. Kendini savunacak. Durum bu. Sıradaki haberimiz bugün Trump'ın öğleden sonra yaptığı bir itiraftı Türkiye saatiyle. Dedi ki bu danışıklı dövüş dedi özetle. Dedi ki çok net söylüyorum. Her şey benim kontrol altımda. İran'ın kontrolü saldırı planını 2 yıl önce ve bir kez daha, yani 2 yıl önce ve bir kez daha dedi. Bütün saldırıları bizim kontrolümüz altındaydı. 2 yıl önce ne olmuştu? Şeytanın ete kemiğe bürünmüş hali, sapık, çocuk katili, soykırımcı ve şu anda cehennemde olduğuna emin olduğum Kasım Süleymani'yi cehenneme gönderdiklerine işte söylemişti. İranlılar aradı bizi. Biz sizin bir üstünüze 18 tane roket atacağız. Rahat olun, üsse gelmeyecek. Üssün yakınlarına ancak namusumuzu verde kurtarabiliriz dedi. Biz de tamam dedik. Ve bugün onu tekrarladı. Bir füzeyi havada patlattık. Diğer 17'si çevreye düştü. Hiçbir şey olmadı. Bir cam bile kırılmadı. Ve Trump aynen şunu söyledi. Katar ve Irak'taki Amerikan üslerine düzenlediği füze saldırıları öncesinde Tahran yönetimi bizi bilgilendirdi. Şimdi bakalım İrancılar ne diyecek? Sizde onur, namus, haysiyet, şeref varsa peşinde gittiğiniz ve kutsadığınız o Siyonist mollalarla ilgili kanaatiniz ne olacak? Şimdi sıradaki haberimiz arkadaşlar Türk siyasetiyle ilgili. Biliyorsunuz ben iç politikayla ilgili hiç video yapmıyorum. Yapmamaya çalışıyorum. Belki bu yüzlerce videonun arasında belki 3-5 tane bulursunuz, 10 tane bulamazsınız. Çünkü Türkiye'de siyaset yapmak, siyaset tarzı ahlak ve rezillik, ahlaksızlık ve rezillik üzerine yapılan oturmuş bir kurumdur. Türk siyaseti ahlaksız ve rezildir. Neden diyeceksiniz? Bugünkü haber, şu sıradaki haberimiz Muharrem İnce'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri dönüşüdür. Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri dönmeyeceğinden neler söylüyordu? ABD'de demokrasi direnilenlere geri dönmem.
Atatürk'e hakaret edenlerle bir arada olmam. Atatürk'e kafir diyenler, kefere diyenlerle bir arada olmam. Atatürk diyemeyenlerle bir arada olmam. Hani CHP altılı masada ittifaka girmiş de işte Mustafa Kemal diyen gruplar vardı. İşte Demliler, Siyonist Refahlılar, İngiliz devacılar falan, bir küçük enişte falan, neyse öyle çerçöpler vardı. Bunların olduğu yere ben gelmem diyorum. FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla işim olmaz dedi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi FETÖ'cü ve Soros koruyor. Mavi vatanı kavrayamayanlarla bir arada olmam. CHP Mavi Vatan'a karşı çıkmıştı. Azerbaycan'a maalesef yardım ettik diyenlerle bir arada olmam. O zaman CHP'nin genel başkan yardımcısı söylemişti, bir eski büyükelçi ve bu adam yıllarca Washington'da bu ülke, bu devleti, Türkleri temsil etmiş. Düşünebiliyor musunuz? Demişti ki biz Azerbaycan Ermenistan Savaşı'nda maalesef Azerbaycan'a yardım ettik ve çok eleştirmişti. Ve Muharrem İnce şimdi bir arada olmam dediği bütün bu ayak takımı, bütün kendi tabiriyle rezil takımla bugün bir araya geldi. İşte Türkiye'de siyaset budur. Dün ak dediğine bugün kara diyen adam, biz normal günlük hayatımızda ne yaparız? Onun yürüdüğü kaldırımdan dahi yürümek istemeyiz. İstemeyiz değil mi? Onu görünce yolumuzu değiştiririz. Çünkü pisliktir, ahlaksızdır, omurgasızdır, rezildir, solucandır. İşte Türk siyaseti de bütün bu kirlilik üzerine kurulmuş bir müessese. Şimdi anladınız mı niye iç siyasetle ilgili haber yapmıyorum? Sıradaki haberim yine içimizdeki İrancıların canını çok acıtacak. Eğer bir gram beyinleri ve bir milim akılları varsa Trump bugün açık açık yine bir konuşmasında dedi ki ben İran'da rejim değişikliğine asla izin vermem. Hani bu anti-emperyalisti, hani Amerikan düşmanıydı, hani Siyonizm düşmanıydı? Hem Siyonizmin koruyucusu Trump diyorsunuz. Siyonizmin koruyucusu ne diyor? Ben İran'daki mevcut Molla rejiminin değişikliğine izin vermem dedi. Ve bu rejim değişikliğini görmek istemiyorum dedi. Bu kadar böyle öfkeli bir şekilde. Hem de bugün yaptığı son açıklamada. Şimdi anladınız mı? O Siyonist Molla rejiminin sahibinin biz ısrarla belgeleriyle ortaya koyduğumuz sahipleri bunlar Amerikan emperyalizmi işbirlikçisi, bölgemize bunları yerleştirdiler diye. Bakın bugün Amerikalı ağababanız dedi ki ben bu Siyonist, bu Molla rejim değişikliğine izin vermem.
Sıradaki haberimiz yine dünyadan, Mısır'dan çok üzücü bir haber. Arkadaşlar biliyorsunuz 1,5 yıldır Siyonist terör örgütü İsrail Mısır'da Gazze'de soykırım yapıyor. Yüz binlerce Müslümanı şehit etti ve İsrail sömürge valisi İsrail'in Mısır'daki valisi Abdülfettah Es-Sisi Gazze sınır kapılarını kapattı. Asker, polis, sınır muhafaza her şeyi yığdı oraya. Gazze'den Mısır tarafına bir tek sineğin uçmasına dahi izin vermedi. Fakat bu 14 günlük İran İsrail tiyatrosunda o bölgede bulunan Yahudiler her yerde korkaktır. Yani Siyonistler daha doğrusu, özellikle Siyonistler çok korkaklar arkadaşlar. Tavşan bile onlardan çok cesurdur. Ta o Sina'da, oralarda bulunan, o kibutslarda bulunan Yahudiler, binlerce Yahudi, bakın on binlerce Yahudi yardır Allah Mısır sınırına kaçıyor ve Mısır Sisi'nin emriyle bütün kapıları Yahudilere açıyor ve sığınmaya gelen bütün Yahudiler Mısır'a alıyor ve Mısır'ın belirli bölgelerine yerleştiriyor. Başta Aleksandros olmak üzere İskenderiye ve buradaki Yahudilerin can güvenliği, bu yaptığı insan can güvenliğini falan sağlamak ve korumak için o bölgelerdeki asker ve polis sayısını 3 katına çıkarmış. Sisi'ye Siyonistlerin İsrail'deki sömürge valisi dememin sebebini bir kez daha umarım anlamış oldunuz. Evet, arkadaşlar sıradaki haberimiz içeriğiyle ilgili, Türkiye ile ilgili. Tarım ilaçlamalarından dolayı Türkiye'nin kıyameti geliyor maalesef. Bu tarım ilaçları özellikle başta arılar olmak üzere polen taşıyan diğer bütün haşeratı faydalı, bütün haşeratı da öldürüyor ve Türkiye'de ciddi anlamda bir kuraklığa gidilebilir. Eğer polenler taşınmasa, bitkiler döllenmese kıyamet kopar. Bitkiler yeni filiz veremez, yetişmez ve kıyamet kopar. Bu konuda Türkiye'nin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine kadar çok acımasız bir tarım ilaçlama yapılıyor. Türkiye buna önlem almasa sadece arıların ölümü değil, toprağın kendisi de zehirleniyor ve yediğimiz her şey zehirli. Zehirlik oranı yıl ve yıl kat be kat artacaktır. Umarım ve dilerim bu konuda Türkiye bir an önce gerekli adımları atmalı. Bir diğer haberimiz ise yine yurt dışı, Türkiye ile ilgili son haberimiz. Türkiye Mossad casuslarına ağır darbe vurdu biliyorsunuz. Mossad adına faaliyet gösteren nefes aldırmıyor. En büyük Mossad operasyonu 20 tane Mossad ajanı yakaladı ve bunlara casusluktan dolayı, Türkiye Cumhuriyeti yasaları öyle maalesef, casusluk cezaları ağırdır. Her birine 24 yıl ağır hapis cezası talep edildi. Mahkeme 3 gün sürecek, kuvvetle muhtemel bu oranda cezalar verilecektir.
Evet, günün yorumu bu kadar. Diğer özel detay videolarımla izlemenizi mutlaka bekliyorum. Orada çok özel bilgiler paylaşacağım o videolarda. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız, bütün eleştiri, görüş ve yorumlarınızı yazarsanız hepsini mutlaka cevaplıyorum. Bizi mutlu edersiniz çünkü eleştiri, görüş ve yorumlarınız bize yön verir, kendimize çeki düzen verir diyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.